Merhaba Hakkı abi, nasılsın? Ne haber abi? <laughs> İyi abi, çok iyi. İş güç uğraşıyoruz işte. Çok teşekkür ederim. Sağ işim düştü, o yüzden aradım. Ba... He. İyi iyi, onlar da iyi. Çok selamları var da. Ba hemen acilen bir kuma lazım abi. Bildiğin kuma işte abi. <laughs> Ya evdeki karı beni biraz gıcık etti de o yüzden söylüyorum. Abi sağa zahmet bir sağa sola bakıver soruver işte ya. Ne olacak ki? Böyle birkaç günlüğüne yani. Çok öyle uzun süreli bir kuma değil bu. Çıkma da olur. Çıkma işte abi ya, bildiğin çıkma kuma da olur. Böyle sağlam olsun, dayanıklı olsun yeter. Başka bir şey istemiyorum yani. Ee? Dur dur abi kapatma, hatta kal. Ben hemen döneceğim sana. Yok yok kapatma, hatta kal. Dur bir saniye ya. Affedersiniz.
Buyurun.
Kuma olur musun bana?
Anlamadım.
Neyi anlamadın ya? Kumalık eder misin?
Ne kuması beyefendi?
Bulunmaz Hint kuması.
Terbiyesiz. Vallahi.
<laughs> Ya bir kadın geldi. Ben ona teklif ettim kuma olur musun diye. Belki sen bulunmazsın diye. Hakkı abi bana çantayla karnıma vurdu. Eliyle de suratıma vurdu. Kalktığım yere yine oturtturdu beni ya. Çok sempatikti ama o olmadı. Neyse ben senden o zaman kuma haberlerini bekliyorum.
Ay sonra bir zırlamaya başladı. Görecektin yengem.
Kim? Kubat mı zırladı?
Ay ta kendisi. Yani böyle oyuncak ayı gibi burnunu çeke çeke ağladı vallahi bütün gece.
Ay yazık ya. Demek gerçekten kıskanmış seni.
Ay ne yazığı be. Beter olsun. Kıskançlıktan delirteceğim onu. Böyle Latin düşmanı yapacağım onu. Oley, oley.
Ay, ay kusura bakma Nihal'cim ama bu Kubat da çok manyakmış. Yani İspanyol turist hikayesine inandı mı şimdi?
Ay değil mi ya? Akıl var, mantık var, dimah var yani.
Hı.
Hani adam ta İspanya'dan gelmiş bizim mahalleye.
Hı.
Beni görmüş, beğenmiş, böyle fotoğrafımı çekmiş. Bu da yetmezmiş gibi bir de beni bir güzel pataklamış. Yani hiç aklım almıyor. <laughs> Ama yengem, yani kıskanılmak da güzel bir duyguymuş yani. İnsanın böyle gururu okşaşıyor.
Fazla uzatma istersen. E sonra başka yerlerini okşamaya kalkar falan bu manyak herif neme lazım yani.
Ay aman yengecim zaten okşayacağı kadar okşamış. Bırak da böyle biraz tadını çıkartayım rahat rahat. Değil mi?
Hı.
<laughs> Ay. Aklını alacağım Kubat'ım senin. <laughs> Oy la la. Ah Kubat'ım, bugün buralara kimler geldi biliyor musun?
Kim gelecek lan biliyorum tabii. Kuma geldi.
N- ne gibi?
Kuma gibi. Gel kız gel buraya gel. Nihale bak tanıştırayım. Kuma, Nihale. Öp kız Nihale ablanın elini. Sen de uzat kız elini. Hadi bakayım.
Bu kız kim lan?
Kim olacak lan? Kuma diyorum sana. Kuma işte. Üzerine kuma getirdim. Öpsene kız Nihale ablanın elini. Koş öp. Duruyor öyle.
Ay Kubat'ım sen benim üzerime kuma mı getirdin ya?
Ee, baksana ne kadar güzel kuma öyle değil mi?
<laughs>
Bak bak Nihale ağzı var dili yok ya. Gelene kadar dövdüm çıtı çıkmadı. Bak. Koş kız git yemek yıka. <laughs> Yemek yıkama. Ya yemek yıkanır mı? O kadar salak ki yemek yıka diyorum gidiyor. Yemek yap yemek koş. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Kubat'ım sen beni artık sevmiyor musun? <laughs>
Seviyorum lan manyak. Sevmesem kuma getirir miyim? Deli mi ne? Kaşının üzerinde gözün var lan senin. Niye var?
Ay ay ay.
Bak bir de ay ay diyor utanmadan.
Ay! Vay be, demek dışarıdan böyle duyuluyor. Tam bir rezaletmiş yani.
Sen kimden kaçıyorsun lan? Gel lan buraya.
Anam! Bu kumada dayanıklı kızmış vallahi, helal olsun yani.
Dur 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 dur. Çok güzel. Harika bir pozisyon. Bak dur. Kız güzel dur. Uçan tekme atacağım. Hop geliyor.
Ay! Anam! Ay şaka maka, şimdi o olmasaydı ben dayağı yiyecektim vallahi öyle, Allah'ım Allah'ım.
Çok güzel. Al bakalım. Biraz da beş kardeş.
Ay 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 ay. Ay ay. Aman neyse ya, ben yatıp uyuyayım bari. Öyle geniş geniş.
Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Kaçma kız.
Ay. <laughs>
Kız dur debelenme. Vallahi elim acıdı ya. Tamam bak iyi güzel dayak yiyorsun ama bazen çok... Bak öğrenmen gereken daha bir sürü şey var. Acemisin anlıyorum seni. Ama idare ediyor. Güzel dayak yiyorsun ha. Vallahi ya. Ya. Debelenme kız. Nihale hoş geldin yavrum. Günaydın.
Sen hala uyumadın mı Kubat'ım?
Ya uyuyayım uyuyayım diyorum. Uyutmuyor ki bu yeni kuma beni ya. O kadar güzel dayak yiyor ki. İnanamazsın. Maşallahı var. Maşallahı var ya.
Yapma ya.
Öp kız Nihale ablanın elini.
Günaydın abla.
Bak o kadar güzel günaydın abla filan dedi ya. Bak bunları hep öğreniyor. Zamanla daha neler öğrenecek. Bu varken artık var ya seni dövmem gibime geliyor ha Nihale. Pışık sana vuracağım. <laughs>
<laughs>
Çok güzel dayak yiyor kurban oldum ya. Sanki var ya çalışmış da gelmiş. O kadar çok şey biliyor ki. Bir tane vuruyor bir de yer vuruyor. Geri kalkıyor. Gayet düzgün sesi de çıkmıyor bak.
Bilezik de mi aldın Kubat'ım?
Lan böyle güzel dayak yiyene her şey alınır. Manyak mısın nesin ya?
Dur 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 kuma kız. Otur sen. Çekil. Çekil bak haddini bil. Haddini bil. Ben açacağım. Hoş geldin Kubat'ım.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Çok özledim, gerçekten çok özledim. Dayanamadım, azıcık da erken geldim. Vallahi sırf şunu yapabilmek için. Gel gel, yetmedi. Bak Nihale, gittikçe daha güzel oluyor tokadı ya. Aferin bak. Gittikçe öğreniyor bak bak. Tartaklıyor, martaklıyor ama hiçbir şey olmuyor. Niye? Alışıyor çünkü bana gittikçe. Vallahi ya. Ne kadar özlemişim ya. Ne kadar özlemişim. Haydi bakalım ya. Görüyor musun? Kurban olurum, gittikçe daha güzel dövülüyor bu ya. Ne imdat diyor lan? İmdat kim ya? Bak bir de ağzından imdat lafını duyarsam dişlerini dökerim ha. Kime imdat diyorsun imdat diye bu? Bak, bak dilini kopartırım ha. Dilini kopartırım senin. Ana bu ne biçim dil lan? Islak ya bu. Islak dil mi olur ya? Islak dili... Allah'ım tövbe yarabbim.
Hey! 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 Vallahi yeter artık ha! Şurama kadar geldi yani.
Tamam, tamam Nihale tamam ya. O kadar da sinirlenecek bir şey yok. Tamam sakin ol.
Çok sinirliyim şu anda, cinnet geçiriyorum.
Tamam bıraktım kız. Bırak bıçağı bıçağı bırak bıçakla saldırıyor ya. İnsana bıçakla saldırılır mı? Bırak şunu kız.
Dövme kızı.
Tamam dövmüyorum Nihale dövmüyorum kurban oldum. Bıraktım ya. Vallahi bıraktım.
Ablam. Allah razı olsun, sağ ol ablam.
Konuşma lan! Sana kıyak mıyak yaptığım yok. Vallahi Allah'ıma kitabıma bundan sonra beni döveceksin tamam mı Kubat'ım? Vallahi seni parça pinçik ederim he.
Ya şu an acık tırsıyorum ama kendine gel. Tabii canım ben seni döveceğim, sen de gideceksin İspanyollarına kendini döndüreceksin. Böyle bir şey var mı ya? Oh ne güzel hayat maşallah. Ortak paylaşım hayatı.
Ya ne İspanyolu? Ben öyle kafamdan uydurdum seni kıskandırmak için.
Vallahi mı lan?
He.
Kız gerizekalı. Zaten ben de seni kıskandırmak için tuttum bu kumayı. Kendisi aslında kuma falan değil.
Ay kiralık mı bu kuma?
Ya ben sana şaka yaptım. Kiralık tabii ya. Yoksa böyle kuma mı olur ya? <laughs> Ne kuması? Bulunmaz Hint kuması değil ya. <laughs> Allah'ım şaka da yapıyorum ha. Ya bu arkadaş sinema sektöründe. Hani o sinemalardaki böyle şey neydi ya?
Dublör.
Dublör o ya.
Oyuncu musun gelip?
Buyur kartım gel.
Ah, ah, ana.
Kendisinden çok güzel değişik teknikler öğrendim. Uygularız sonra bak. Bu tarz şeyler öğrettim ha.
Baştan söylesene lan hayvanat. Ay seni seviyorum Kubat'ım.
Seni seviyorum psikopatım.
Lan bir dakika dur, çekil. Misafiri yok. Efendim çok teşekkür ederim göstermiş olduğunuz ilgi alaka için.
Rica ederim.
Bak bilezik sende kalsın. Aynı zamanda o sana bir ara bir yanlış aparkat geçirdiydim. <laughs> Onun için de ekstra vereyim ben şunu. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Nasıl ama çok doğal oynadım değil mi?
Ay çok güzeldi, çok dağıldı.
E o zaman hadi görüşürüz.
Buyurun ki biz de işimize bakalım.
Değil mi? <laughs> Hadi hoşça kalın. Ne zaman ihtiyacınız olursa arayın beni.
Anam çok özledim ya lan. Allah! İşte bu ya kurban olayım. Nihale vallahi seni dövmeyi çok özledim bak. Çok bak ya <laughs> sen de var ya. Nasıl aramışım bak nasıl özlemişim. Değişik teknikler öğrendim lan. Bak bak.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.